İyi akşamlar değerli ve aziz Türkmeneli televizyon izleyenleri. Bir Mister Mikrofon programına hoş gelipsiz, safalara getiripsiz. Bugün de güzel tapmacalarımız var ve güzel atasözlerimiz var. Aynı zamanda tabak şirketinin armağanları var. Onları dağıtacağız. Kalın bizimle. Merhaba.
Merhaba hayatım.
Ne desen?
İyi sen?
İyiyim, sen ne desen?
Bana gelsen iyiysen ben iyiyim.
Ben deyim, sen iyisen?
Vallahi düşün ağır.
Şuna ağın? Kes mevzuyu. Gözüm güzel tapmacamız var sorak senden. Tapmacamız dire naksı hayvan sefinet Nuh'a minmədi.
Fil.
Ne?
Fil?
Fil.
Ha, olmadı yeri.
<laughs> Şey, hardan geldin bunu sen?
Vallahi işte so- her yani düşündüm.
Bu neydi bu? Eydi. Gel o bir tapmacaya. O bir tapmacamız dire ince kız damdan bakar, ince kız damdan bakar, şorbası gözden akar. Nedir?
Çorbası gözden akar.
Sen onu tapmaz, sen bunu tapmazsın, hayatta tapmazsın bunu, hayatta.
Düşündüm çorbadan da ne, ne çorbası?
Mercimek çorbası.
Ha.
Böyle rendeye uğraşsanız yok, çok acayip olur.
Biraz daha söyle söyle.
Böyle soğan katsan içine.
Yok. Yani soğan kavrasan?
Hayatında bir böyle iyilik etmeyeyim sen. Aferin sana. Vallahi haccatı doğrudur. Aferin. Gözüm. Biz sen...
Sen hoşluk ha.
Ne sen ne ne sen?
Tebrik ederim sen her zaman. Ruhum sana valla. Hayatım.
Severim sen.
Vallahi ben de en sevdim seni.
İndi sevdin?
Aa, o düşündüm. Bunu bir tek daha veresin bana.
Bir tek daha ver özüne.
Ya gel kim saklıyorsun?
Necə bir işte. <laughs> Gözüm çok teşekkür ederim.
Şey sen sen.
Hayatım sana.
Bilmem sen tabakı.
İliş. E? Arkadaşlar bizden ayrılmayın. Merhaba.
Merhaba kardeşim.
Ne desen?
Çok sağ ol, var olasın.
Ben böyle ya korkma.
Korkuram ama halim çok uzaksın ben.
Necə geçsin Ramazan?
Ayıp yoktu. <laughs> Ayıp yoktu.
Gözüm güzel tapmacamız var sorak senden. Biz düşün, acele etme tamam?
Yallah. Ediyor.
Bu ne olur?
Ee, kumarda oturum özüm. Oğlumdur. Bu güzel oğlan oğlum.
Olur
Altun Abdullah.
Başa kimin olsun ya Rabbi. Ya aynen buydu maşallah. هذا هذا الأسد شبل من هذا الأسناء.
Ya öz boyda tutvala vurublar özüne. Tutvala vurublar. <laughs>
Gözüm ee, tapmacamızdır. Naksı hayvan sefinet Nuh'a minmədi.
Nasıl hayvan?
Balık.
Ha?
Balık.
Vallahi taptı özün.
Aferin abu.
Ha.
Vallahi ben evet ki kasip balık. <laughs>
Eydi. O bir tapmacamızdır. İnce kız, ince kız damdan bakar, şorbası gözden akar. Nedir?
Ne? Ne çedene?
İnce kız.
Damdan bakar.
E.
Çorbası gözden akar.
Soğan.
Ne?
<laughs> Soğan.
Kırmızı yoksa beyaz.
Bayağı.
İyiydi. Gelek bu Ramazan sorusuna.
Ne diyorlar?
Misi.
He.
Niçin rakamon girer?
Devam ondan sonra da. <laughs> Şey tecrübe ama. Sor bana kimi tecrübe?
Ha? Kimi, kimi teziyetsen?
Sor bana kimi? Musalla farikini.
Ay şerefti bizimkisi.
Eyvallah.
Kimin annesi?
Bu şorzanı. <laughs>
Gözüm, biz sana çok teşekkür ederiz.
Eyvallah.
Tabak şirketinde güzel armağanımız var, onu verek size.
Eyvallah.
Ruhum sen.
Bu nedir?
Vallahi ne insan var içinde.
Baharatı. Hindi diyor Iraki'de.
Yo yo bizim özümüzün de özümüzün.
Bu güzel oğlan kimin içinde?
Bu benim burada.
<laughs> Mini Vesim. <laughs> Eyvallah.
Gözüm çok teşekkür ederim.
Hayatım sağ ol.
Eyvallah. Arkadaşlar bizden ayrılmayın. Merhaba.
Merhaba hayatım.
Ne desen gözüm?
Hamdolsun, sağ olasın.
Sen ne desen?
Hamdolsun, sağ olasın.
R- Ramazan necə geçirir?
Hamdolsun, çok güzel bir Ramazandı. İnşallah böyle e, ümmet Muhammed'e e, bir güzel Ramazan oldu inşallah. Hayatımız.
E, gözüm güzel tapmacamız var sorak senden. Ne diyorsun?
Buyurun.
Tapmacamızdır. Naksı hayvan Sefinet Nuh'a minmədi.
Ha, cevabı yazılmayıp.
Bəli vallahi yazmışam özüm.
Ha. Ben ne bileyim. Nerede bu? Ne yabanice yazıpsan onu?
Yok.
Ha?
Doktor anlamaz hatudan dayı.
Ha?
Doktor anlamaz hatudan sen.
Doktorum yazı dermanım, yazı dermanım. Ezildi şirin canım, şirin canım.
Allah ağzına sağlık.
Alem mənə kan ağlar, alem mənə kan ağlar. Yoktu bir ağlayanım, ağlayanım. Tapsa?
Ağzına sağlık.
Aferin, aferin.
Hayatım.
Yallah, naksı hayvan sefineti hamin mədi.
Özü e, belə bilirəm balıq olsun. Balıq idi.
Vallahi taptı özüm. Aferin sana.
Hepsi hayvanlardan e, bir dönem indi ama balıq özü.
Vallahi zaten su içinde.
<laughs>
İyiydi. Gel o bir tapmacaya. O bir tapmacamızdır. İnce kız damdan bakar. İnce kız damdan bakar. Şorbası gözden akar. Nedir?
Ya bir şey yardımcı olsun bana.
Yallah. Yallah durup sen ben bir şey el vermişsin. Sabala. Yaşa bir şey var? Hayır.
Vallahi adele bizim için.
İnce kız damdan bakar. Şorbası gözden akar. Nedir?
Soğan.
Ne ilişkiler kaldı soğan Allah aşkına? Ne var soğanda? İnce kız ince. Soğan ince de.
Kayısı soğan.
Kamış soğan incedir.
Kayısı.
Ha?
Kamış soğan incedir.
Kamış soğan yoksa kayış.
Ne kaş?
Kayısı kayısı. Kayısı soğan.
Vallahi kayış soğan. Kayış yoksa kamıştı.
Kayısı soğan. Yok kayısı soğan ben de biliyorum.
Tamam ya sen tamam.
Ha tamam tamam.
K kamışı nereden getirdi?
Vallahi ben bilem kamış soğan.
Bu böyle bir şey bu.
Aferin.
<laughs>
Neyse. İndi ben ata bir, bir atasöz soram senden. Ben soram sen benim tamam. İnsan uttu ha uttu. Sen balığı taptı.
Tamam sağ olasın.
Ruhum sen.
Hmm, atasözümüzdür. Akıl düşününce
Deli vurar gider.
uğrar geçer.
Deli vurar geçer.
Bunu eşidipsen. İyiydi. Bunu yeri gelende harda diyarıq?
Ee, vallahi özü bir sene sen oturunca hatta bir bir şeyde fikir edince, bir basit bir mesele getirağını mesela bir meşru'ta fikir edince, bir şey edince, e, ama bakasan ayrısı e, seni bu meşru aynen bunu koydu gitti. Mamdan sen? Ha.
Ha,
<laughs> Hayatım bakasan.
Ya ya dalasan, saatlerce çağıram gelmezsen, ya hele program kusura bakma bu Ali işte biraz beladı.
Altındı.
Altındı?
Aha.
Ya baba yok.
Vallahi.
Gerçekten altındı. Ben bazı kere asabımı bozar bilsen.
Ya ya.
İşledim ben.
<laughs> Çok işlerdi.
Gözüm, ruhum seni. Biz sizden çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Sağ olasın.
Çok teşekkür ederim.
Hayatım sağ.
Hayatım sen.
Çok memnunuz e, sizden, Tabak şirketinden de aynen çok memnunuz. E, Türkmenca kanatından da. Eyvallah, aluza sağlık. E, bizi her kere de güldürəsiniz bu güzel kanatta da.
Çok memnun Dede Vasim. Bana
Hayat.
Bəli.
hara sıx Dede Vasim.
Ne?
Hara koyaq bunu.
Sayrama.
Sayrada hara sen kantor kapısında.
Vallahi kim her koysa koyun.
Hapse yarıyorsun sen.
Ruhum sen hayatım. Çok teşekkür ederim.
Ruhum hayatım. Sağ olasın.
Arkadaşlar bizden ayrılmayın. Merhaba.
Merhaba hayatım.
Ne desen gözüm?
Hamdolsun iyiyim. Sen ne diyorsun?
İyiyim. Sen ne desen?
Vallahi aynen.
Sen ne desen?
Hayatım sağ ol.
Her üç kaziye bundan. Gözüm, güzel tapmacamız var sorak senden. Tapmacamız dire naksı hayvan sefinet nuha minmədi.
Ee, balık.
Aferin. Kopya gel savcı.
Yok gelmedi. Bil.
Vardan, vardan bildi. Vallahi okulu bir dakika şimdi.
Gayr balık suda yaşar bu.
Aferin, aferin. Valla iyi malumatı. İndi bilin balık suda yaşar yani. Çok antika iyiydi. Gel o bir tapmaca. O bir tapmacamız dire ince kız damdan bakar. İnce kız damdan bakar. Şorbası gözden akar. Nedir?
Bir sene.
Daldı. <laughs> Nedir?
Ee, güneş.
Güneş? Yaz güneş, kış, kış, kış güneşi.
Ya
Yaz güneşi.
Gözüm, biz sizden çok teşekkür ederiz. Tabak şirketi, şirketi güzel armağanımızı onu vererek size. Ne demek o tabak şirketine?
Vallahi teşekkür ederim gözlerinden. Maşallah siz de bernameniz iyi bernamezdi. Biz bundan beş altı tane isterim. <laughs>
Beş altı tane. Ya bir tek daha seviyoruz, fazla öğrenmerik. Ali give you one two. Sen arkadaşı var.
Hayatım, hayatım.
Çok sağ ol gözüm. Eyvallah. Arkadaşlar bizden ayrılmayın. Her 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 de öz başta. Mal mal tevzi ediyoruz başta. Bağına bağıştırır. Arkadaşlar bizden ayrılmayın. Merhaba.
Hoş geldiniz.
Necəsən?
Sağ olasınız, iyi.
Necə geçir Ramazan?
Vallahi çok güzel geçirir. Güzel.
İyi.
İyi, çok iyi.
İyi, hamdolsun. Ee, güzel tapmacamız var sorak senden. Acele etme, iyi düşün. Tapmacamızdır. Naksı hayvan sefinet Nuh'a minmədi.
Biz hayvanlar mindi. Ee,
Kızdı.
dur baha düşünək.
Düşün.
Ee, Hepsi hayvanlar mindi.
Ama bir hayvan bilmedi.
Özləri sudaydılar və balıq.
Ha, sana vallahi ürəgim bitti. Demeseydim ben diyerdim. Aferin, çok doğru.
Sağ olasın.
İyiydi. İnsan uttu. Bir ayet tapmaca soram senden. Dire ince kız damdan bakar, ince kız damdan bakar, şorbası gözden akar. Nedir bu?
İnce kız damdan bakar.
Damdan bakar, şorbası gözden akar.
Yok, kere zordu.
Zordu.
<laughs>
Özü valla zorluğa zordu. Bəs işte düşünmek ister.
Bilmiyorum.
Bilmirsən.
Yok vallahi.
Neyse biz sana çok teşekkür ederiz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, güzel tabak şirketinin armağanımız var Cenab-ı Hak verek sana.
Olasınız. Ee, çok memnunuz. Zaten e, tabak şirketi daima yani bizim de daima evlerdədir. Çok memnunuz.
Çok teşekkür ederim.
Hoş gelipsiz.
Eyvallah. Arkadaşlar bizden ayrılmayın. Merhaba.
Merhaba.
Gözüm necəsən?
Hayatım sağ ol.
Necə geçer Ramazan?
Vallahi elhamdülillah iyiydi.
Geçer inşallah. Güzel geçer. Gözüm güzel tapmacamız var sorak senden. Buyurun çok olsun. Tapmacamızdır. Naksı hayvan sefinet Nuh'a minmədi.
Balık.
Bəli.
Balık.
Kopya aldı. Hüt yoksa balık.
Yok, balık diyorsun. Aynen, herkes aynen bilmez.
Aynen o balık da o hüttü.
Balık suda çimer. Balık önce sefine miner.
Ba bak balık harda çimer?
Şeyde suda.
Torpaqlıqda.
<laughs> Suda.
Suda balık yan gider. Ezberliysen ma'na?
Yok.
Ay bu kim andi? Yandım aman aman aman.
Aman aman.
Açma yaram kan gider.
Gözümü
Yaralıyım bala ceyran. Rühüm sen. Gözüm gel o bir tapmacaya. O bir tapmacamızdır. İnce kız damdan bakar. İnce kız damdan bakar. Şorbası gözden gözden akar. Nedir?
Marzip.
Bəli.
Marzip.
Vallahi taptı özün. Aferin sana. Necə bildi o eski tapmacada ha?
Ha, şimdi. Bu da işte işte kocalarımızdan. Ha.
Güzel. İnsan ikide iki ha. Sen uttu indi.
Ben iki sıfır.
Sen, sen kime sıfır? İyiydi. Gələk üçüncüyə. Ata sözünə. Ata sözümüzdür. Tamam, ben deyirəm sən mənim tamamla özün. Ata sözümüzdür. Akıl düşününce
Deli uğrar kaçar.
vurar geçer.
Uğrar geç. Aynendir.
Aynen.
Ha, aynendir.
Oldu üç sıfıra.
üç sıfır.
Üç sıfır oldu.
Ottumsa.
Aferin sana. Gözüm biz sana çok teşekkür ederiz. Tabak şirketine güzel armağanımız var. Bunu verək size Cenab-ı Hak.
Memnun tabak şirkasına bu armağana. Mübarek bu Ramazan'ı ümmet Muhammed'in üzerine. Sağ olasın, var olasın.
Çok teşekkür ederiz. Arkadaşlar bizden ayrılmayın. Evet değerli ve aziz Türkmeneli televizyon izleyenleri, bugün de bir Mister Mikrofon programın sonuna erdik. Tabii ki bugün sormuş idik dedik. E, tapmacamız Naksı hayvan sefinet Nuh'a minmədi. Tabii ki o da balıktı. <laughs> Suda suda yaşır. Ne miner Allah'a kurban. Onun yanında güzel bir tapmaca daha sorduk dedik. İnce kız damdan bakar. İnce kız damdan bakar. Şorbası gözden akar. Tabii ki o da merzipti, mezrib, merzib. İşte bazı merzib diğer, bazı mezrib diğer. Mühim. Neyse. Onun yanında güzel bir atasözü sorduk. Sorduk dedik akıl düşününce deli.
مساء الخير.
مساء النور، أهلا وسهلا.
حياك الله عيوني.
أهلا وسهلا.
رمضان كريم.
رمضان كبير كريم.
شلون أجواء رمضان وياك؟
والله حلو.
حلو؟
اي حلو.
كل شيء okay؟
اي زين والله.
شنو كان فطورك اليوم؟
اي تمر فاصوليا.
اها كلش حلو، شوربة ومقبلات هالسوالف.
لا ماكو مقابله، بس اكو شوربة عدس وتمر فاصوليا.
حلو، الف عافية يا رب. شنو رأيك بمنتجات الطباخ بما انه إحنا شركة الطباخ للبهارات؟
شكرا جزيلا. والله إحنا هسه بالتركمان يقول هسه إحنا اضش، يعني أنا أوزع طباخ انت توزع طباخ.
اي اي تخيل عيوني انت مية هلا بيك.
اي والله نفس الشيء. تسلمين. أهلا وسهلا أهلا وسهلا. وين وين شو اسمه مال هديتي؟
هديتك مو لازم أسألك.
ها يلا اسالي.
يلا جاهز؟
يلا جاهز.
راح انطيك مثل وانت تكمله.
تمام، وأنا أبو الأمثال.
يلا ها هي يقول لك لو العمه رضت على الجنة.
يلا.
كمل لي.
شنو؟
لو العمه رضت على الجنة.
هسه عم افتهمت عم حتى سنة منو؟
جنة يعني مثلا انت حضرتك متزوج، زوجتك آه تصير الجنة مالتكم مال والدتك، الجنة مال بيت.
إيه إيه ماكو تغيير سؤال، ماكو له بس هذا السؤال، اكو غير سؤال؟
آه تمام. اعطيه سؤال ثاني، مثل لو سؤال عادي.
إيه سؤال ثاني. لا لا مثل مثل بس مثل من مثل مالنا يعني.
زين يقول لك مو كل مدعبل.
لا بالله هردا قاتل الله خاطري. هم كل مدعبل طوبة.
لا شيء شيء قريب قريب على الطوب.
لا عاد. الله بارس سانة عمر.
فشي ناكله.
مو كل م... م... نادي؟ هم مو كل مدعبل دعبله.
لا فشي ناكله ناكله شيء نكسره وناكله.
مو كل مدعبل جوز.
حلو والله بطل صدق انت أبو الأمثال يا حلو.
والله حلو حلو هواية. اي والله اي والله لقيت.
ها هي ربحت ويانا بجائزة مقدمه من شركة الطباخ.
اي والله شكرا جزيلا.
شنو تحب تقول لهاي الشركة؟
والله هو الشركة يعني سباقة بكل شيء، وبالرمضان ما يخلي أحد يعني.
اها
اي والله صحيح.
مو لها بصمة دائما.
اي والله اي والله بصمة دائما.
حلو تمام، ربحت ويانا جائزة.
اي وين هديتي؟ هديتي ها ها زين، خلا هسه أنا اسال السؤال.
تفضل عيوني. يلا.
أنا اسال السؤال. يقول يا حيوان مركب سفينة نوح.
الخنزير؟
شنو؟
الخنزير؟ لا خنزير موجود. آه حيوان ما ركب تمساح؟
علي أنا ما نمت قرآن ما نمته. لا ما نمت ما نمت ساوداجو.
لا خطية ترى فاز بجهده.
شفتي هذا علي هو في عصبي. وما نمت شخصي ما نمت.
حرامات فاز وجاوب وكل مدعبل جوز وطوبة ودعبول وخيارات.
مع الأسف.
السمك؟
شنو؟
السمك ما صعد بسفينة نوح.
اي والله صحيح.
شفت اني بطلة، انطيني جائزة.
شنو عرفت؟ والله تستاهلين جائزة.
مو انطيني جائزة.
علي جاب بغى
نفس الجائزة رجعوها. <laughs> رجعوا جائزتنا.
هذا هذا كرتون يروح يجي.
شكرا.
<laughs> شكرا جزيلا لك.
شكرا لك عيوني انت، سعيدة كلش بتواجدي وياك.
شكرا جزيلا. أنا هم سعيدة كلش بتواجدك.
عيوني انت.
عيون أنت. شكرا جزيلا. <laughs> Bugün de bu kadar. Aynı zamanda Tabak şirketinin güzel armağanlarını dağıttık. Yarın görüşmek üzere mister Mikrofon. Eyvallah.